Merhaba değerli üreticilerimiz. Dün itibariyle vergi dairesi e, tarımsal desteklemelerle ilgili beş yıl geriye dönük kesintilerin, vergi kesintilerinin ödenmesiyle ilgili online başvuru sistemini açtı. Bununla ilgili yapmış olduğumuz paylaşım sonrası birçok soru geldi başvurunun nasıl yapıldığına dair. İsterseniz gelin şimdi hep beraber birlikte bir tane başvuru yapalım. Sizler de başvuruyu bu şekilde nasıl yapacağınızı kolaylıkla görmüş olabilirsiniz. Öncelikle e, internet vergi dairesi gib nokta gov nokta tr adresine giriyoruz. Zaten buraya girdiğimizde ana sayfada şu anda sizin de ekranlarda görmüş olduğunuz gibi tarımsal destek ödemeleri kapsamında gelir vergisi kesintisine iade talep dilekçesi kılavuz için tıklayınız diyor. Burada kılavuza tıkladığımızda detaylı bir şekilde görebiliyoruz. Bize burada nasıl yapmamız gerektiğini aslında adım adım anlatmış sistem. Şimdi biz E-Devlet şifresiyle ya da daha önceden buraya vergi dairesiyle ilgili bireysel şifre aldıysanız girebiliyorsunuz. Biz şu anda E-Devlet şifresiyle giriş yapacağız. Sol alttaki E-Devlet kısmına tıkladık. T C'mizi ve şifremizi yazdık. Giriş yap dedik. Şimdi burada sol tarafta görüyorsunuz işlem başlat menüsü var. Buradan e, vergi işlemlerine geliyoruz. Burada da tarımsal destek ödemeleri kapsamında gelir vergisi kesintisi iade talep dilekçesi diyor. Buraya tıkladığımızda görüyorsunuz birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım, özet ve onay olarak dört aşamadan oluşmakta. E, telefon numaramız güncel değilmiş. Onun için buraya güncelle kısmına tıklıyoruz. Telefon numaramızı güncelleyelim. Güncelle dedik. Daha sonra adresimiz alt kısımda görünüyor. İleri diyoruz. Daha sonra banka, il, şube ve I B A N bilgilerini buraya yazmamız gerekiyor. Evet değerli izleyiciler, burada banka bilgilerimizi yazdıktan sonra hesap numaramızı, I B A N'ımızı ileri diyoruz. İade yapılacağı banka hesap bilgileri I B A N bilgisinin tarafınıza ait olması gerekmektedir. Bu bilgilerin doğruluğunu onaylıyor musunuz? Evet dedik. Kamu kurum ve kuruluşları tarafından yapılan tarımsal destekleme ödemeleri kapsamında bir bir iki bin on altı tarihi ve sonrası dönemlere ait açılmış bir davanız var mı? Bazı üreticilerimiz bu konuyla ilgili daha önceden dava açmışlar. Dava açıldıysa evet deyip dosya numarasını, dava numarasını yazmanız gerekiyor. Dava açmadıysanız direkt ileri diyorsunuz. Özet kısmına geldi. Burada e, banka, şube bilgileri, hesap numaralarınız mevcut. Kamu kurum ve kuruluşları tarafından hayır dedik. Telefon numaramız, adresimiz en üstte. E, herhangi bir davamız zaten yok. Hayır dedik. Sonra üçüncü kısımda da ileri diyoruz.
Açıklama ne demiş? İlgili yılları itibariyle almış olduğum tarımsal destek ödemeleri üzerinden yapılan gelir vergisi kesintilerinin yedi bin üç yüz otuz sekiz sayılı Kanun Gelir Vergisi Kanunu'na eklenen geçici doksan ikinci madde uyarınca iadesini talep ediyorum şeklinde açıklamayı okudum, kabul ediyorum deyip kaydede tıklıyoruz. Onaylıyor musunuz kısmına evet diyoruz. İnteraktif vergi dairesi talep onay kullanımı cep telefonu. Şimdi telefonumuza bir tane şifre gelecek. Daha sonra bu şifreyi girişini yapacağız. Evet, görmüş olduğunuz gibi şifremizi OK dedik. Burada yine gelir vergisi kanunun geçici doksan ikinci maddesi kapsamında iade talep etmek istediğiniz dönemlere ait iade talebinizi konu devam eden davanız varsa davadan feragat edildiğine ilişkin mahkemeden alınacak belgeyi vergi dairesine ibraz etmeyi unutmayınız diyor. Yani daha önceden bununla ilgili herhangi bir mahkeme açtıysanız onu mutlaka e, vergi dairesine feragat ettiğinize dair e, evrağı götürmeniz gerekiyor. E, Dilekçeniz başarıyla kaydedilmiş olup ilgili vergi dairesine iletilmiştir. Dilekçelerim ekranından verdiğiniz dilekçeyi kontrol edebilirsiniz. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi dilekçemizi görebiliyoruz. Evet değerli izleyiciler, yapmamız gereken işlemleri siz de gördünüz. Çok kısa bir sürede internet üzerinden başvurumuzu gerçekleştirebildik. Sizler de bu şekilde başvurularınızı çok kısa bir sürede gerçekleştirebilirsiniz. Bir başka bilgilendirme videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.